Müge Hanım, arkadaşlar çay içiyorlarmış.
Yani evlenmeye karar verdiğin zaman, yani şahsen ben de öyle bir ayda evleniyorsun.
Hı. Ama hiç yanaşmadı.
Hayır uzat, hayır şimdi kimsenin bir şey beklemesine gerek yok ki hani okulda ok o zaman değil mi? Üniversiteyi bitireyim, askerliğimi yapayım, hadi bir de ev tutalım, hadi bir de yaşa. E sizin her şeyiniz var, sizin kurulu bir düzeniniz var.
A, niyeti yokmuş.
Ama işte Rahmi Bey de onu söylüyor. Yani üç,
Ama beni de çok güzel böyle var ya, o, o kadar güzel şey yapıyordu ki. İşte annem şöyle.
hayır siz düğün dernek falan mı istiyordunuz ki?
Hanımefendi onun ortaya attığı Ayşe Hanım onun
Hayır ya, ne düğünü? Zamanında bir hafta düğün yapıldı bana. Hani onun özenci varsa bilmiyorum da.
ya düğünden de vazgeçseydiniz de bir nikah yapsaydınız.
Benim istediğim buydu hocam.
İki tane şahit de bir nikah yapsaydınız.
Evet, istediğim buydu zaten.
Tantanadan vazgeçseydiniz.
Ona yanaşmadı. Hep bir bahane buldu. Hep bir şey buldu. İstediğim oydu zaten.
E onun ortaya attığı bütün mazeretler işi yani çık, çıkmaza sokmak.
Ve dün bitirdim dediği olay bitmemişti aslında.
Bütün mesele işi çıkmaza sokmak.
Bu Didim'e gitti ya. Evet, Didim'e gitti amcasının oğlunun yanında.
Sizin bir insan evliliğe niyet eder, nikah yapmaya niyet eder de teyzesinin rahatsızlığı, öbürsünün bilmem neyi mazeret değil ki kardeşim.
Evet, hep onları bana mazeret olarak sundu.
Teyzesi rahatsızsa dersin ki teyze rahatsız olduğunuz için düğün yapmaktan vazgeçtik ama nikahımızı yapıyoruz.
Hocam yani
Nikahtan sonra da elini öpmeye geleceğiz. Bitti gitti.
istediğim bir nikah ya, bir imza. Bir, bir, e, arkadaşlarımla tanıştırdım. Su, arkada...
Peki Ayşe Hanım, siz peki şunu hiç düşünmediniz mi? Bu adam Adana'da yaşıyor, kırk dokuz yaşında bir adam. E yani uzaktasınız da. E siz o sırada hiç kıskanmadınız mı ne yapıyor, ne ediyor falan diye?
Evet. Beni istediğin an arayabilirsin dedi, görüntülü. İstediğin an arayabilirsin. Son zamanlarda hep beni meşgule alıyordu. Ee, sürekli sesli de alıyordu ve zaten şeyde de var, beni görüntülü de arama, sesli de arama diye yazdı.
Görüntülü aradığınızda.
Ee, hep Adana'ya gidiyordu. Arabanın bir parçası işte, arabayı hep arızalı gösterdi ya bana. Aslında arabada, ama arabayla gidiyor. Arızalıysa o araba nasıl kullanılıyor?
Ya bu arada ne oldu? Tarık Bey gene açmıyor mu telefonunu? Engelliyor telefonları. E hani dün siz gayet güzel konuşmuştunuz. Parayı vereceğim demiştiniz, her ne kadar Ayşe Hanım kabul etmediyse de bugün ne oldu? Yani illa ki her şey böyle mahkemeye gitsin vesaire olsun, hakkınızda dolandırıcılık davası falan açılsın, yani onları mı istiyorsunuz? Açıkçası bana yani sizin bu yaptığınız en baştan beri çok saçma geliyor. Bilmiyorum.
İşte bu kadar insanmış. Gelsin ya, karşıma gelsin. Bak ben çıktım. O e, yalnız başına bir iş yapamaz demiş. O yalnız başına dışarıya çıkamaz. Kardeşler toplanıp dalga geçiyorlarmış benimle. Hadi buyursun. Ben bir Allah'ın kulunu getirmedim yanımda. Bak yalnızım burada. Gelsin, hepsi toplanıp gelsin karşıma. Nereye kadar kaçacak Müge Hanım? Nereye kadar? Ben bu, bırakmam bu işin peşini. Canım pahasına bırakmam.
Siz nereye kadar daha para verecektiniz?
Ya e, para kalmadı ki zaten. Param o, e, evi aldığım için bana dedi ki sen kendi başına buyruk yaşıyorsun. Nasıl dedim. O evi alırken bana sormadın dedi. Benim param bir kuruşu yok içinde. Gelsin karşıma sor, söylesin. Bir, o evde bir kuruş param var desin. Benim Çanakkale'de arsam var. E, o arsa, e, Esen'e demiş, e, Çanakkale'deki arsamı satıp e, otogaleri açacağım.
Benim de
Abi demiş arsan olduğunu bilmiyordum. Ne zaman aldın? Ayşe'nin arsası, Ayşe'nin malı ha, ha benim. Böyle bir dünya var mı? Hani nerede? Hadi gelsin bunları açıklasın.
yani tabii evli de olsa bekar da olsa ben hep şunu söylüyorum. Ardına düşeceğiniz parayı vermeyin. Valla. Yani ardına düşeceğiniz parayı vermeyin. Para çok izafi bir kavram. Yani bir adamın yüz milyon birikimi vardır. yüz bin lirasını harcar, umuru olmaz. Bir adamın on bin lira birikimi vardır. bir milyonu harcar, umuru olmaz falan ama yani sonunda peşine düşeceğimiz parayı vermememiz lazım. Bence işin şeyi bu, biliyor musun? Kuralı bu. Herkes birbirine para alışverişte bulunabiliyor. Sonrasında peşine düşeceğin bir şey vermeyeceksin. En baştan.
Ama ben onun... E, bana hep diyordu ki
Hayır vermeyeceğim deseydiniz yani sizden ayrılacağından mı endişe ettiniz?
hayır hiç öyle bir şey düşünmedim. Hiç o, o bana o intibayı bırakmadı. Hep böyle evleneceğiz. Seninle yaşlanmak istiyorum. Ee, seninle e, iki yıl emekliliğine var. Ee, işte emekli olduktan sonra işte tur şeye gideriz, gezilere gideriz. Beni hep bu şekilde kandırdı.
Şimdi dün bağlanan yenge Esen vardı biliyorsunuz. Yani Tarık Bey'in abisinin eşi. Şu an bağlanamıyorum çünkü aile baskısı var üzerimde diyor.
Hı.
Ama araç benim eşimin üzerine. Eşimin bu aracı kadına geri vermesi lazım. Tarık da aracı kullanıyor diyor.
Esen, çok teşekkür ederim yavrucuğum. İçlerinde bir dürüst sensin. Alnında da öpülecek bir kişi sensin.
Valla ben başkasının böyle hani ahlı aracını da kullanmak da istemem yani. Hani evet. İnanır mı insanlar, inanmaz mı bilmem hani ama ben hiç istemem öyle bir aracı kullanmak yani. Ne bileyim araç işi beni korkutur. Ha yani şimdi Tarık Bey siz bağlanmayarak ve arkadaşların telefonlarını engelleyerek yani vermeyeceğinizi mi anlatmaya çalışıyorsunuz?
Şunun yüzünü açar mısınız Müge Hanım?
Hı?
Herkes görsün. Yüzünü açar mısınız?
Açmam, o zaten o kendi çevresinde tanınıyordur.
Lütfen. Hayır hayır açın da görülsün. Görülsün, ben tek ilk değilim. Son da olmayacağım.
Onu, <laughs> onu ilk değilse onu tanırlar zaten yani.
Herkes görsün.
Ee, onun isminden de tanırlar. Nerede yaşıyor? Normalde Adana'da mı?
Adana Ceyhan.
Tanırlar yani, bilmiyorum ilk misiniz son musunuz da. Hani başka birine de eğer benzer bir şey yaptıysa ya da şu an beraber olduğu hanımefendi, emin misiniz bir, biriyle beraber olduğuna?
Ben gözümle gördüm.
Nereden gördünüz?
Kız kardeşinin eşi e, Instagram'dan story e, paylaştı. E, baktım bizim aldığımız koltuklar e, şey karde- yeğeni kediyi çekiyor.
<coughs>
Evde kedisi var. E, Tarık da Ebru perdeyi bu cama asak mı dedi. Şok oldum. Anında şey kayboldu.
Nasıl koltuklar sizin hani evleneceksiniz aldığınız koltuklar.
Tabii tabii evet evet evet. Ve şu an o bayanla yaşıyor. İşte bu kadar e, şey bir insan. Ya gelsin, hepsi gelsin bak.
Ben...
Karşıma gelip şuraya gel.
Hayır belki Ebru diye mesela yeğenine söylüyordur bir...
Hayır yok yok. Zaten bana Instagram'dan istek gönderen bayanın ismi de Ebru'ydu.
Ama mesela işte siz o isteği niye kabul etmiyorsunuz?
Müge Hanım ne bileyim tanımıyorum diye böyle bir şey yaşayacağım.
Yüzleş, aslında yüzleşmek mi istemediniz?
Nasıl?
Yani şimdi öyle bir kadın mesela istek atıyor.
Hayır gelsin şuraya.
Hayır hayır o, o zaman.
Benim bir çekincem bir şey yok ki. Bayanı da alsın gelsin.
O zamandan bahsediyorum.
E şu anda ipler kopmuş artık.
Yani o zaman Adana'dan bir kadın size istek atıyor.
Benim hayır hayır beni istemeyeni ben hiç istemem.
Hayır o zamandan bahsediyorum. Ebru sizi attığında istek niye kabul edip de...
Böyle bir şey ama bilmiyorum ki. Ebru diye bir şeyi bilmiyorum. E, hani e, tamam bir bayan olduğunu dedi.
Yani Ayşe Hanım valla ben tabii yani insanların her zaman birbirlerine iyi niyet taşımalarına varım. Ben de insanlara yüzde yüz güvenerek başlarım hayata. Yani hani tam tersidir ya bazı insanlar güven, ben güvenerek başlarım.
Evet ben de öyleyim.
Ama yani güvenerek başladım diye de yani o kadar da güvenemem. Yani adam şimdi başka bir yerde yani hani o kadar da değil. Yani insan bir düşünür, bir bakar, bir...
Müge Hanım bildiğiniz gibi değil. Aa, o kadar işinin ustası ki.
Ya fazla gerçekçi olmak iyi bir şey mi, kötü bir şey mi bilmiyorum. Ben mesela maçta bile mesela diyelim ki bir sıfır maç, <clears throat> yetmişinci dakika bakıyorum top çeviriyor mesela futbolcu. Diyorum, ya bir tane atsa berabere kalacaksın. Ben de hiç rahat bir insan değilim hayatta. Yani nasıl bu kadar rahat olunabiliyor onu bilmiyorum. Ben Bursa'da olacağım, adam Adana'da olacak. Üç buçuk yıl. E, yani ben beş kere göreceğim onu. Sonra adamın hayata kimse girmeyecek diye düşüneceğim. Ama şimdi bu da biraz saçma değil mi?
Müge Hanım ya ben bana diyordu ki beni her aradığında ben sana görüntülü açacağım.
Ama Ayşe Hanım ama siz de otuz yıllık evlilik geçirmiş bir insansınız.
Ama son
Yani şimdi üç buçuk yılda bir adamın da sizi Adana'da beklemeyeceğini...
bana bunu kendisine o kadar şey tanıttı ki.
Ama yani ne bileyim hayatında bir takım gerçekleri de var yani.
Peki o zaman bana niye umut verdi? Evleneceğiz. İşte e, bak iş arıyorum. İşte biraz sabret. E, işte iş görüşmesine gittim. Çünkü tek maaşa düşeceğim ya. E, adam arabadan da inmiyor.
He, aslında siz o yüzden de tabii evliliği geçindiriyorsunuz. O zaman bir tane maaş alamayacaksınız diye.
Ta, evet. O üç buçuk yılda çalış, benim tanıştığımda çalışıyordu.
Ha. Eşinizin maaş, eşiniz onu alamayacaksınız diye.
Evet. Evet. E, tek maaşla nasıl geçineceğiz? Adam çalışmıyor. Verdiklerim de güzel yedi. Bitince bak iş buldu. Hı?
Bir Alman şirketinde çalışıyorum. Beni işten atarlar eğer oraya çıkarsam demiş. Bilmiyorum artık.
O benim sorunum değil. Benim istediğim, versin arabamı istediği yerde çalışsın. Ben onun işini de kötü olsun demiyorum. Ama ben arabamı istiyorum Müge Hanım. Bu işin peşini bırakmam. Ya gelsinler, hepsi gelsinler Allah aşkına şuraya. Benimle şurada yüzleşsinler.
Vallahi arabanın sahibinin eşi bile versin kocam arabayı diyor. Bence e, Eser Hanım da değil mi yani? Eser Hanım siz de eşinizle konuşun, sonuçta eşinizin aracı.
Evet.
Yani
Kardeşi ne derse desin.
yani ağlayanın malı gülene yaramaz diye bir atasözü vardır yani. Ben inanırım buna.
Annesini daha bir yıl önce gömdü.
Bir yerden çıkar o.
Kardeşi hasta.
Allah rahmet
Heh.
O düşüncelere sahip olan
eylesin. Onları karıştırmayalım.
Bunlardan da ders çıkartmıyorlar.
bunları yapmaz.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.